ROT TÜRKÜLE MÜŞEKKASI başlıyor. Alo, iyi günler, nasılsın? Kolay gelsin. Sağ olun, nasıl yardımcı olabilirim? Ee, bir su siparişi vermek istiyorum. Buyurun efendim, adresinizi alabilir miyim? Tabi, Seyit Nizam Caddesi. Evet. Gir Sokak. Evet. No 7. Evet. Mardin Nusaybin. Hayır yalnız, ee, dava bir geçiyorsanız İstanbul içine bir servis yapıyoruz. İstanbul dışı yok. Mardin'e servisiniz yok mu? Sadece Yok yani kargo ile gönderme şansınız yok mu? Alt tarafı tüm üç yönlü şey orada da alabilirsiniz onu. Bize kafa yapmayın ya. ya ben İstanbul'dan istiyorum. İstanbul etmiş, sen gelip kendin alırsın kardeşim. Kapat telefonu. Alo iyi günler Ayet'e buyurun. Kolay gelsin. Sağ olasın. Ee, İSKİ'den arıyorum ben. Evet. Ee, ödenmemiş bir adet faturanız var. İş yerinizdeki bütün damacanaların suyunu kesiyorum. Evet, evet sen bütün zaman dalga geçme işim var ya. Kapat hadi sonra görüşürüz. Arkadaşım ben İSKİ'den arıyorum. Lan Mehmet sabah bak küfür edeceğim. Ya. <laughs> Alo iyi günler buyurun. Ay Kolay gelsin. Sağ olun nasıl yardımcı olabilirim? Ya arkadaşım evde banyo yapıyordum da sular kesildi. Bana oradan bir 20 damacana su göndersen ama sıcak olsa olur mu? Ya kardeşim bak yemin ediyorum bak dün de aradım çok sinirlendim. Bak yemin ediyorum var ya çok kötü küfür edeceğim. Kalbini kıracağım. Ara lan bir böyle manyak mısın oğlum? Kolay gelsin. Sağ olun. Ya arkadaşım az önce bir espri yaptım da kızdın mı bana? Ya kardeşim gene bir tane. Evet kızdım ya. Ee, o zaman kızdıysan üstüne bir damacana su iç. Ya Allah selamına kim kıyım sen aramadın ya. <laughs> Alo iyi günler Aysu buyurun. Kolay gelsin. E sağ olun. Ee, arkadaşım ya bir su istiyorum ama. Evet e, ee, ben Taksim helasındayım da burada sular kesildi mahsur kaldım. Bir zahmet bir damacana su gönderir misiniz? Ya kardeşim bak şimdi bana bak. Beni dinliyor musun? Dinliyorum. Bak bu kaçıncı oldu sen arıyorsun dün de aradın olacak gün aradın. Benim halimden canımı sıkıyorsun oraya gelsem o, damacana damacanı var ya senin. Yani adam hasretme geri zekalımız onu sen ya. Hani ne, ne, mı? ne bağırıyorsun ya kardeşim dedim. ne bağırıyorsun su istiyorum İnsan insan mısın sen ya İnsanım su istiyorum tuvalette kaldım ne olacak ya İnsanlık öldü mü ya <laughs> Kapat lan telefonu <laughs> Alo iyi günler Aysu buyurun nasıl yardımcı olabilirim? Kolay gelsin. Sağ olun efendim buyurun. Arkadaşım ben bir damacana su istiyorum ama kutsal damacana olacak mümkün mü? Arkadaşım ben sana bir şey dedim mi? Söyle. Senin Allah belanı versin tamam mı? Gerizek zekalı adam. Senin Allah belanı versin bağırma lan milletin içinde. Oğlum manyak mısın sen? Çocuk musun oğlum ne? İşin Bak. gücü yok mu oğlum senin ya? Kapat kapat telefonu pis sucu. hadi lan manyak edin. <laughs> i̇yi günler buyurun Aysu. Alo. Alo. Kolay gelsin. Sağ olun. E, orası Sucu mu? Evet efendim buyurun. E, tamam teşekkür ederim. Lan geri zekalı mısın? Gene mi sen ya manyak ya? Alo iyi günler Aysa buyurun nasıl yardım çalışırım? Alo. Alo. Ya kardeşim kolay gelsin. Sağ olun. Hı? Benim cigerim yanıyor, içim yanıyor, bana su gönder. Kardeşim, bak yanım kardeşim benim. Yanıyorum, hı? yanıyorum. Gerek mi? <laughs> Yok içim yanıyor içim. Ya, bana bak ben çıkmadım buraya aramaktan. Yok içim yanıyor içim. Geber oğlum ya geber geber. İçim. Ne oldu sen kardeşim? Bir tane patronum işte bir tane. Ver patronu ver. Kimsin sen burada iki günden beri Patronum kurban olayım içim yanıyor su gönder bana. Bırak kurban ya. Yanıyorum cehennemde yanıyorum <laughs> seni. <sehennemde. gülüyor> ateşim var ateşim var söndürün ateşimi. <laughs> Alo, iyi günler Aysu, buyurun. Susadım çeşmeye, varmaz olaydım. Ooo Allah senin belanı versin, toprak yüzü gelme öküz. Susadım çeşmeye, varmaz olaydım. Kardeşim sen insan mısın ya? Elinden bir tas su içmez olaydım. Kardeşim, bana bak. <laughs> Sen su içince mi sarhoş oldun? Manyaksın doğruysan. Güzel bir şey kim lan? Bağırma lan milletin içinde. Bağırma. bağırma? Lan yerim lan seninki bu suçu. Kapat telefonu. Kovdum. Evet, kovdum ulan seni işte. Kovdum ulan seni. Pis Ben Lan gerizekalı. Sen kimi kovuyorsun? Bak oğlum suyunu çıkartma muhabbetin. <laughs>